Maşallah var abla. Enişte değil mi? Var mı çoluk çocuk? Allah bağışlasın. Benim yaptığım mesle kala inşallah. Bizim mesleğimiz babalardan kalma, dedelerden kalma mesleğimizi devam ettiriyoruz. Hala devam. Bakır, çelik hepsini yapıyoruz abi. Kalaylamazsak senede bir defa bir kalaylanması lazım bakırın abi. Kalaylamazsak bir zehirleme filan olur bakırda. O yüzden böyle bir her sene bir kalay görmesi lazım bakır. Bakır her zaman sağlıklıdır. Eskiler hep insanlar bakırdan yiyordu, Eskiye bakırdan içiyordu. Bakır, Bakır her zaman sağlıklı. Artık yeni meslek, nesiller bu mesleği meslek. yapmıyorlar. Yeni nesiller mesleği yapmıyorlar ama meslek. artık ölmeyen bir meslek olması lazım ama biz devam ettiriyoruz da hala devam ediyoruz. Onlar da işte yavaş yavaş alıştırıyoruz bu mesleği onlara da Yapın diye. şimdi onlara? Artık bu mesleğe devam yapacak bir şey biz yok. Mahallelere gidiyoruz, köylere gidiyoruz. Restoranlarımız var onlara gidiyoruz. Arada bir böyle bir köylerde çıkıyoruz mesela mahallelere. Yani ekmeğimizin peşinde gezi buluyoruz Allah çok şükür. Vallahi şimdi Sen çok çoğu yerlerde bizi dediğin gibi aynı bu şekilde karşılıyorlar. Kalacı gördüğü zaman işte biz diyor kalacıya hasret kaldık diyor. Neredeydiniz diyor bakır kaplarımız diyor kalaysız dededen kalma hatıra kaplar çıkıyor meydana. Ha getirdiler. Hadi aynı bu çıkıyorum. şekilde. Yani kalacı her zaman Bulundu. ölmez mi meslekte ama artık ya öldü. Kimse artık kalıcı olarak şey yapmıyor. Peşime yardım ediyorum senelerden beri. Seve seve, evet. seve seve. Seviyoruz, severek yapıyoruz. Çocukları bundan büyüttük, bundan ekmek kazandık, bundan çalışıyoruz. Evet, bundan kazanıyoruz ekmeğimizi. Bu daha güzel, bu daha sağlıklı. Bakıra dönsünler. Alüminyum sağlıksız. Teflon sağlıksız. Çelik biraz sağlıklı ama teflon hiç sağlıklı değil. Bakır daha sağlıklı. plastik kullanmıyorum. Sadece bakır kullanıyorum. Çelik kullanıyorum. Çok eskiden köylere geliyorlardı. İzlemek güzel oluyordu. Yaklaşık bir 20 yıl sonra tekrardan böyle görünce şaşırdık. Çok güzel böyle mahalleye <laughs> Geldiler izliyoruz. İlginç yani hala bunların böyle şehrin ortasında da olması güzel tabii ki de. İbrikle birkaç küçük eski tava vardı. Onları da kaptım getirdim. Parlasınlar evde izleriz bakarız yani değişik bir anı olur bizim için de. Eski misalleri mesela bu da şimdiki hali. Bunu her zaman şimdi bir şey pişirip yiyebilirsin ama böyle olsa yemezsin yani yaşlanmış. Bu da hemen makyaj yapılmış, gençleşmiş hali.